Arkadaşlar merhabalar. Ee, Moonlight Lycia'dayız. Yine kitaplarla baş başayız. Ee, inanıyorum ki sağlıklısınız. Ramazan'ı bekliyorsunuz. Ee, işinizde, gücünüzdesiniz ve güzel kitaplar e, her zaman bizimle birlikte, inanıyorum ki. Bu hafta e, size yine birkaç kitaptan bahsetmek istiyorum ama sonrasında da bir bir konuda biraz konuşmak istiyorum. Aslında kitaplarda biraz bununla ilgili. Umberto Eco'nun Can Yayınları'ndan çıkmış bir kitabı var elimde. Tez Nasıl Yazılır? Umberto Eco, e, galiba bu kanalda konuşmadık ama Gül'ün Adı ve Foucault Sarkacı romanlarından tanıdığımız, sinemaya da çevrilmişti Gül'ün Adı. E, filmi de çevrilmişti. Umberto Eco'nun Tez Nasıl Yazılır kitabı bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ilk defa basılmış. Benim Umberto Eco ile tanıştığım yıllarda, yani Gül'ün Adını ve Foucault Sarkacı'nı okuduğum yıllarda maalesef bu Türkçe'ye çevrilmemişti. Benim de o dönemde herhalde İtalyancam yoktu, hala yok. E, bu kitabı önemsiyorum. E, geç de olsa bu kitabın içeriğiyle sizi, ben geç tanıştım ama sizi de e, tanıştırmak istiyorum bu kitabın içeriğiyle ilgili. E, burada e, yazıyla ilgili yazıyla ilgili kendi kendimize sormamız gereken bir takım sorular var. E, bu, bu sorular aslında bizim ne yazmak istediğimizi ve nasıl yazmak istediğimizi, yazarken hangi araçlara ihtiyaç e, duyacağımızı ve e, karşımıza çıkan araçları yazımızda nasıl değerlendirebileceğimizle ilgili örnekler de içeren ve e, aslına bakarsanız bana göre e, bana göre başlı başına bir e, ders kitabı niteliğinde bir kitap. E, Türkiye'de iki bin on beş ya da iki bin on yedi yılında basılmıştı. Evet, iki bin on yedi yılında. Bu kitap aslında şöyle düşünebilirsiniz. Ee, hocam bu enstitülerin, yani mesela Akdeniz Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün e, tez yazım kılavuzundan da faydalanabilir miyiz? Evet, faydalanabilirsiniz. E, bu biraz daha teknik, biraz daha Ben daha çok yazı üzerine düşünüyorum, kafa yoruyorum. Bir yazıyı, bir yazının kalıcılığıyla ilgili hangi unsurlar olmalı diye düşünüyorum derseniz bu kitabı e, kütüphanenize kazandırın derim. Şimdi e, bu e, kitaptan yola çıkarak aslında daha önce bu kitabı sizden bahsetmiştim. Düşmanlığın Faydalarını. O zaman okumamıştım, okudum. William Schmidt'in başka kitaplarını da aslında önermiştim. Önereceğim de ileriki günlerde. Önerecektim, unuttum. Mesela burada başlık, Düşmanlığın Faydaları başlığı. E, bu e, kitapta e, bu iki kelime, düşmanlık ve faydaları üzerine incelemeler var. Yani e, bu kitabı bugün burada buraya almamın sebebi, yani Umberto Eco'nun Umberto Eco'nun e, kitabında kimin için yazıyoruz, ne yazıyoruz, nasıl yazmalıyızla ilgili William Schmidt'in başarılı bir örnek olduğunu ve küçük bir e, örnek olduğunu, yetmiş beş sayfalık e, bunu bu kitabı önemsediğimi, yani bir yazı eseri nasıl oluşturulur açısından da bunun planı nasıl yapılır açısından da bu kitabı önemsediğim için ve okudum, beğendim. Tekrar size ne karşılaştırmak istedim. Yine Descartes'in metot üzerine konuşması sosyal yayınlarından almışım ben. Bu Descartes'in e, kitabının farklı isimleri de vardır. Aklın Kuralları gibi. E, Descartes'i da okurken aslında belirli bir e, sıralamayı görmek, e, bir e, anlatı planını görmek mümkün. E, ne söylediğimi bu kitabı okuyanlar anlarlar ve e, okumadıysanız eğer bu kitabı okursanız planlı yazmak, yazacağını planlamak e, ve bir e, bir konuda bir konuda metot üzerine konuşma başlığı taşıyan bir konuda da neler detaylandırılabilir? E, güzel bir örnek. Bunu da bugün sizinle karşılaştırmak istedim. Elimdeki diğer kitap Ebul Ala Mevdudi'nin Kur'an'a Göre Dört Terim isimli kitabı. Bu kitap Düşün Yayıncılık'tan çıkmış. Burada sizinle bu dört e, terimi e, karşılaştırmak istiyorum. İlah, Rab, ibadet ve din kelimeleri. Bunlardan sadece bir tanesini okuduğunuzda bile yine Umberto Eco'nun biraz önce söylediğim e, şu planlamayı, yani düşünce anlamında bir yazarın nasıl yazmalıyım konusunda bazı meseleleri e, örneklendirmek amacıyla bugün bu üç kitabı seçtim. Özellikle sayfa sayısı fazla olmayan e, ve e, sizin de okuduğunuz zaman eğer daha önce okumadıysanız e, yani e, hem bir e, düşünce eseri okumak hem de bir düşünce eserinde ne gibi e, detaylandırmalar yapılırla ilgili bir e, örneklem görmenizi istedim. Bu üç kitabı bunun için seçtim. Tekrar ediyorum, bu üç kitap, yani Düşmanlığın Faydaları, Metot Üzerine Konuşma ve Dört Terim, Mevdudi'nin bu çalışması, Kur'an-ı Kerim'e göre dört terim çalışması, e, Umberto Eco'nun tez nasıl yazılırla ilgili detaylandırmasını bir e, küçük küçük örneklerde görmek isterseniz bu kitapları öneriyorum. Ama benim favorim tabii ki bu e, yazı konusunda favorim e, olan bir bölümü sizinle hızlıca tanıştırmak istiyorum. E, kitap e, Adorno Minima Moralia, Aynanın Arkasına, e, yazarlar için ilk uyarı, her metinde, her parçada, her paragrafta ana motifin açıkça ortaya, ortaya çıkıp çıkmadığına bakılmalı. Bir şey anlatmak isteyen kişi anlatmak istediği şeye kapılıp gider ve üzerinde düşünmez olur. Niyetine fazlaca yakın durduğu düşüncelere dalmış olduğu için söylemek istediği şeyi unutmuştur. Hiçbir düzeltme denenmeye değmeyecek kadar küçük veya önemsiz değildir. Yapılacak yüz değişikliğin her biri kendi başına aşırı titizlenme ve kılı kırk yarma çabası olarak görünebilir. Topluca metni bambaşka bir düzeye çıkarmaları mümkündür. Metni kısaltmaktan kaçınmamak, Atılan cümlelere hiç acımamak gerekir. Yapıtın uzunluğu önemsizdir. Kağıda dökülenlerin miktarının yetersiz olduğu kaygısı da çocukça. Hiçbir şey sırf var olduğu için, sırf yazılmış olduğu için değerli olamaz. Aynı düşüncenin çeşitlemeleri gibi duran cümleler çoğu zaman yazarın henüz tam hakim olamadığı bir şeyi kavramaya yönelik farklı çabalarının anlatımıdır. O zaman en iyi formülü seçmek ve daha da geliştirmek gerekir. Kurgunun gerektirdiği durumlarda düşünceleri, hatta doğurgan olanları bile bir yana atmak yazı tekniğinin önemli bir yönüdür. Bunların zenginlik ve canlılığı o sırada yüze çıkamamış olan başka düşüncelere yarayacaktır. Tıpkı sofradayken son kırıntıları yemekten ve bardağın dibini içmekten kaçınmaya benzer bu. Aksi halde insanın yoksul olduğunu düşünürler. Klişelerden kaçınma çabası bayağı bir işvebazlığa düşmek istemiyorsak eğer sadece sözcüklerle sınırlı tutulmamalıdır. on dokuzuncu yüzyılın büyük Fransız düz yazısı bu türden bayağılık, bayağılıklara karşı oldukça duyarlıydı. Tek sözcük nadiren kaba veya sıradandır. Tıpkı müzikte tek tek notaların aşınma veya bayatlamadan muaf olması gibi. Birazını e, atlamak istiyorum. Çalılık girilmez has bahçe değildir. Sadece kendi kendini anlamanın rahatlığından doğan bütün karmaşıklıkları gizlemek, temizlemek gibi bir yükümlülüğü vardır yazarın. Konunun derinliğine uygun düşen sıkı örgülü bir üslup yaratma isteğini bulanık ve özenli bir savrukluğa kapılma eğiliminden ayıran çok belirgin bir çizgi yoktur. Kuşkucu sondajlara her zaman yer olacaktır. Özellikle kalıplaşmış sağduyuya ödün vermek istemeyen yazarın aslında çok sıradan olan düşünceleri üslubun dantelleriyle örtmekten kaçınması gerekir. Locke'un yavanlıkları, Hammann'ın bulanıklarının mazereti olamaz. Bitmiş metnin ister uzun ister kısa uyandırdığı en hafif kuşku ve tatsızlık duygusu bile görünüşteki önemiyle orantısız bir biçimde ciddiye alınmalı. Metne duygusal bağlılık ve kibir çoğu zaman her türlü ilke ve tartının unutulmasına yol açar. Minicik bir kuşku diye kafanı, kafamızdan savdığımız şey bütün nesnel değersizliğin belirtisidir belki de.
Bir metne, bir ifadeye fazla güzel olduğu gerekçesiyle sık sık yöneltilen itirazlar da kuşkuyla karşılanmalı. Anlatılan konuya duyulan saygı, hatta acı karşısında duyulan saygı, ola ki insanlığın maruz bırakıldığı alçalmanın şeyleşmiş dildeki izlerine katlanamayan bir yazar karşısında duyulan kızgınlık ve hasetin de kılıfı ve rasyonalizasyonudur. Utançsız bir varoluş hayali de ki dil tutkusu da hala bu hayale tutunmaktadır. Onu içerik olarak resmetmesi imkansız bile olsa hunharca boğazlanır böylece. Yazarın güzel ve yeterli anlatım arasında hiçbir ayrım yapmaması gerekir. Böyle bir ayrım ne kendi düşünce, düşünsel dünyasında hoş görmeli ne de eleştirmenden böyle bir yardım ummalıdır. Ne demek istediğini tam olarak anlatabilmişse güzel yazmıştır. Güzellikten başka amacı olmayan güzel anlatım hiç de fazla güzel değildir. Dekoratiftir, sanatkaranedir, çirkindir. Ama işlenen konuya diğerkamca hizmet etmek gerekçesiyle anlatımın aralığını ihmal eden kişi mutlaka konuya da ihanet etmiş demektir. Bu bölge benim, bu bölüm, özür dilerim, benim çok sevdiğim bir bölüm. Fazla uzatmak istemiyorum. Sizin de sevdiğiniz bölümler varsa yazıyla ilgili yorumlara e, alabilirsiniz. Benim size önerdiğim bölüm yazı üzerinde düşünen arkadaşlar için Minima Moralia'dan Adorno'nun Aynanın Arkasına elli birinci pasaj. E, bunu sizinle paylaşmak istedim. Okumak, e, okuduklarımız üzerinde düşünmek e, ve tabii ki e, yazmak da bir e, mesele. Fakat e, okumak, düşünmek ve yazmak arasında üçüncü bir e, eylem var. O üçüncü eylem bana göre e, yazıyı planlamaktan önce, yazıyı planlamayı yazının içine dahil ediyorum. Yazıyı planlamadan önce bu konuda konuşmak. Yani hangi konuda yazmak istiyorum? Diyelim ki Descartes hakkında yazmak istiyorum. Descartes üzerinde okumalar yapmak, Descartes üzerine e, düşünmek, okuduklarınızdan aldığınız notları ya da dinlediklerinizi, bu konuda yapılan çalışmaları değerlendirmek, üzerinde düşünmek. Ama bu konuda da görüş alışverişi yapmak, yani konuşmak. Çünkü bazen zihnimiz bizi aldatır. Biz aslında bir şeyi e, konuşurken Nasıl anlatacak isek bir noktadan sonra bir noktadan sonra konuşmalarımızı da düzenleyerek yazıya aktarıyoruz. Yani zihnimizdeki aslında konuşmaları, zihnimizin seslerini yazıya aktarıyoruz. Bana kalırsa bu zihnimizdeki sesleri e, bu konudaki bir hocamızla, arkadaşımızla veya e, bu konuda görüş alışverişinde bulunacağımız, yani hangi konu üzerinde yazı yazacak isek bununla ilgili sözel bir takım paylaşımları da takip etmek ya da bunlara da katılmak. Bugün Umberto Eco'nun Tez Nasıl e, Yazılır kitabından yola çıkarak böyle bir paylaşım hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Abone ol- olabilirsiniz tabii ki. E, beğenebilirsiniz, e, paylaşabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz ama e, biliyorum ki illaki okursunuz ve okuduklarınızı da e, dediğim gibi düşünerek ve planlayarak yazarsanız e, belki bu konuda daha etkili bir sonuca ulaşabilirsiniz. Sevgiler, selamlar.